Arkadaşlar merhaba. 8 yıldır Kariya Bor 8 gübresiyle Giresun ve köy ve ilçelerinde Keşap'ın Tepeköy, Karabedir, Karadere Köyü, eski ismi Karaisak, Karakoç, ondan sonra Çakırlı Köyü, diğer köylerde uygulama yapmaktayız. Geçen sene Tepeköy'den Aytekin Hotmanoğlu abimiz bizim gübreyi merak etti. Yıllık 4 uygulama, daldan yapraktan uygulama yaptı. 18 dönüm arazide ortalama genelde 1800 kilo fındık olurken bu sene 3600 kilo fındık aldı. Bu sene daha da fazla bekliyoruz 2022 yılı için. Sizinle tanışmak isterim. Bu cuma günü Keşaplı arkadaşlarımı, dostlarımızı, Kariyer Bor 8 gübremizi tanışmak isteyen arkadaşlarımızı Cuma günü Keşap'ın Tepeköy Camii'nin çay ocağında inşallah kısmetse buluşuruz. Telefon numaram 0530 696 52 35. Buradan Tepeköy'den Aytekin Hotmanoğlu'na, Ümit Öztürk'e, Karadere Köyü'nden Şenel Hocama, Salih Aykıt Hocama, hepsine buradan diğer aklıma gelmeyen arkadaşlarımıza selam ederim. Herkese kolay gelsin.